Merhaba.
Merhaba Sayın Ekrem Başkanım. Hoş geldiniz efendim. Çok sağ olun. Siz nasılsınız?
Merhaba kardeşim.
Hoş geldiniz.
Daireyi taşıdık. Altta çelik konstrüksiyon yapıyoruz e, ofisler için. B blokta da e, tadilat var.
Ee, önemli tabii buranın işe yaramaz olması.
Allah'tan yazmışız çok.
İyi bayramlar.
Canım benim yavrum.
Sağ olun. İyi misiniz? Sağ olun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Canım benim.
Sağ ol anneciğim. Sağ ol. Hepinize iyi bayramlar diliyorum.
Size de Allah emanet olun inşallah ya.
Sağ ol. Hem acınızı. Sağ ol. Sağ ol.
Allah başınızı eksik.
Sağ ol.
İyi güzel bayramlara oğlum.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol anneciğim.
Vallahi hep dua ediyorum.
Sağ ol anneciğim. Sağ ol anneciğim. Sağ ol.
Allah sizden razı
Hep beraber mücadele edeceğiz. İnşallah beraber ayağa kalkacağız.
İnşallah. İnşallah Allah'a emanet olun inşallah.
Çok geç. Sağ ol anneciğim. Sağ ol.
Allah'a emanet olun.
Sağ ol. Sağ ol anneciğim.
Canlarım.
Sağ ol. Hadi bakalım. Merhaba.
Kızım illa Ekrem abisini görecek.
Öyle mi? Sağ ol. Nasılsın? Sağ ol. Sağ ol. Şey. Merhaba. Geçmiş olsun. İyi bayramlar şimdi.
Sayın Başkanım, yaklaşık altı yüz yedi yüz metrelik bir hattı çift gidiş geliş olarak, yani e, sağlı sollu ve yaklaşık e, üç bin sekiz yüz ton asfalt çalışmamızı tamamladık. Samandağ Belediye Başkanımızın da bu bölgede özellikle altyapı ile ilgili neler yapabiliriz, kenti tekrar e, hayata geçirme adına dediğimiz yer, yerdi burası. Ee, özellikle ana yolu Çivril ve e, Arsuz yolunun üzerinde ve ana yoldan kentin içine bağlantı noktası ve buradan da e, sahile doğru dört beş tane caddeyi de sokağa da bağlamış durumdayız.
Konuşuruz. Ben onları duyarım.
Merhabalar.
Ne var ne yok diye.
Paşam, paşam merhaba. İşi bıraktın geldin. Başkanım fotoğraf çekilecek başkanım.
Vekilim nasılsın? Merhaba, nasılsın? Buyurun. İyi bayramlar anneciğim. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar.
Hoş geldin başkanım, hoş geldin.
Sağ olun.
Hoş geldiniz başkanım.
İyi bayramlar.
Allah sizleri korusun.
Hızır Baba Türbesi'nin olduğu, Hızır Türbesi'nin olduğu yer ve aslında burası Samandağ'ın denize, Akdeniz'e kavuştuğu bir kapı. Ancak sert zemini çok fazla bu bölgede ve bunu e, vurgulayamıyor bu sistemde. Biz buradan itibaren bir aleyle alıp bu parkı daha yeşil olacak şekilde e, düzenlemeye başladık ki projenin son hali de aslında o kapı şeklinde buraya geliyor. Ve buradaki özellikle e, kauçuk ağacı ve tespih ağacı bu bölgenin kendi endemik türlerinden oluşan bir aley yapmış oluyoruz. Ve özellikle kıyı şeridinde de belli alanlarda bu şekilde havuzlar yaparak burası kuşların göç yolu.
Benim bu Hazreti Hızır kudreti sizi en kısa zamanda Türkiye Genel Başkanı Parti'nin başkan olarak
Sağ ol ablacığım. Tamam ablacığım, vereceğim ona. Tamam ablacığım. Tamam.
Biz, ben otuz senedir depremlerle uğraşıyorum.
Kurban olurum. Buraya çok güzel hizmet yapacağız şimdi.
Hayriye'de de bir teşvik, teşvik ettikleri bir tane tarihi yer var ve orada ayrılıyorlar.
Hmm.
Tarihçi olarak burası böyledir. Normalde üç kez ziyaret edilir.
Kurban Bayramımız mübarek olsun şimdiden. E, deprem bölgesindeyiz e, ve burada ziyaretlerimizi yapıyoruz. Hem hizmetlerimize E, bakarken e, hem Hatay e, Büyükşehir Belediye'mizle ortak işlerimizi e, tasarlarken e, bir yandan da vatandaşlarımızla buluşup güncel sorunlarını dinliyoruz ve bunlara çözüm oluşturma konusunda e, raporlar oluşturuyoruz. E, tabii Temmuz ayı sonunda yine geleceğiz ve burada e, geniş çaplı bir stratejik çalışma modelimizi Hatay Büyükşehir Belediye'mizle planlamış haliyle e, vatandaşlarımızla paylaşıyor olacağız. Elbette ki e, hükümetimizden, devletimizden e, beklentileri var halkımızın e, ama bizler de hep birlikte e, yerel yönetimler olarak sürece katkı sunmaya devam ediyoruz. Tabii Hatay'a e, geldiğimizde Samandağ'a uğramadan olmaz. Burada manevi bir e, noktadayız, Hızır Türbesi'ndeyiz e, ve burada e, duamızı ettik. E, Allah ülkemizi, milletimizi bütün e, afetlerden, belalardan korusun. E, bütün çoluğumuza, çocuğumuza, gençlerimize daha sağlıklı, daha güzel bir gelecek sağlasın. E, dualarımız bu. E, hep birlikte e, hocamızla Fatiha'mızı okuduk. E, tabii e, bu e, manevi noktayı da inşallah İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak e, yakın e, zaman içerisinde bitirip denizle buluşma anında çok özenli bir yeşil alanı da, e, park alanını da ve tören meydanını da e, Samandağ'a hediye etmiş olacağız. E, Kurban Bayramı paylaşma ayı, bütün e, kötülüklerden uzak durup birbirimize hal hatır sorma ayı, e, birbirimizin ihtiyacını görüp onu tamamlama ayı. Bu bakımdan hem kişisel hem kurumsal hem millet olarak birbirimizle olan bütün e, kötülükleri bertaraf edecek duygularla, huylarımızla bir arada olalım. Annelerimizin, babalarımızın, büyüklerimizin ziyaretine gitmeyi ve ellerinden öpmeyi unutmayalım. E, çoluk çocuk herkese güzel e, bir bayram diliyorum. Allah hepinizi korusun. Kurban Bayramımız mübarek olsun. Çok teşekkür ederim. Bayramdan önce bayramdan önce hem gelip burada Hatay'daki sürecimizi kontrol etmek, bir takım hazırlıklarımız var, yeni düşüncelerimiz var. Sizlerin bu zor döneminde katkı sunmakla ilgili çalışmalarımız var. Onları yerinde görmek istedim. İnşallah Bu kutsal mekan Hızır Türbesi'nin çevresiyle beraber güzelleşmesi ve sahile doğru çok güzel bir parkı ve meydanı aslında depremden hemen önce başlayacaktık ama ne yazık ki acıyı hep birlikte yaşadık. Acınızı paylaşıyorum. Allah kayıplarınıza rahmet, rahmet sunsun, mekanları cennet olsun. Allah hepinizi korusun. Milletçe yanınızdayız. Hep birlikte yanınızda olacağız. Bu, bu yaraları hep birlikte saracağız. Ben hepinizin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Çoluk çocuk, anneler, babalar, büyükler, en inşallah güzel duygularla bu bayramı geçirmenizi diliyorum. Umutsuz olmayın, umutsuz olmayın. Her şey çok güzel olacak. Allah hepinizi korusun.